Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim. Ayşe'nin El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün şöyle Nako ile karşınızdayım. Nako Elite Baby ile anti pilling bir ipim var. İpimin renk numarasını söylemek istiyorum. İpim çok güzel bir rengi. 6692. Bakın hanımlar, 6692 renk numarası. Şişim şöyle 4 numara şiş kullanıyorum. Şöyle bir ön hazırlık olarak lastiğini istediğiniz şekilde kurabilirsiniz hanımlar. Ben sadece model anlatacağım için haroşa yaptım. Siz lastik olarak da bir ters bir düz de kullanabilirsiniz. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Şöyle modelim nasıl söyleyeyim size, 9 ve katlarından, 9 ilmek ve katlarından oluşuyor. 9, 18 o şekil gidiyor ve artı 2 ilmek kenarlarımız için. Her bir modelimiz için 9 ilmek bize lazım. Modelimi de sizinle paylaşmak istiyorum hanımlar. Modelim bu. Çok güzel bir model. Şöyle modelimi kenara aldım. Dediğim gibi şöyle ipimi de kenara alayım. Ben 3 diş haroşa ördüm. Ve şimdi başlıyorum modelimi kurmaya. İlk ilmeğimi şöyle örmeden alıyorum hanımlar. Bir ilmek aldım. Başına ip doladım. Buraya bir ip doladım. Şöyle düz örüyorum hanımlar. Şu iki ilmeğimi bir örüyorum. İki ilmeğimi bir ördüm. Burada bir artırdım. İki ilmeğimi bir ördüm. 1 2 3 4 5 tane düz ilmek ördüm. 5 tane. Şöyle buradaki ilmeğimi, arkadaki ilmeğimi alıyorum. Öndekini bırakıyorum. Diğer şişime geçiriyorum. Şöyle arkadakini öne alıp ikisini bir şöyle örüyorum. İpimi şöyle şişme doluyorum. Bir artırma yaptım. Şöyle iki ilmeğimi bir tekrardan örüyorum. Model kurumunu yapıyoruz hanımlar. 1 2 3 4 5 ilmek ördüm. 5 ilmeğimizi ördük. Şöyle arkadaki bakın tekrar iki ilmeğimiz var ya, şöyle arkadaki ilmeği alıyorum, öndekini bırakıyorum ve arkadan diğer şişmeyi geçiriyorum. Öndeki ilmeği arkaya, arkadaki ilmeği öne alıyorum. Şöyle ikisini bir örüyorum.
İpimi doluyorum, bir artırma yapıyorum ve kenar ilmeğimi örüyorum. Burada kenarlarda yarım model yapacağız hanımlar. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım ve ilmeklerimi düz örüyorum. Sadece ters örüyorum. Ters taraftayız. Ters örüyoruz. Şöyle hepsini ters örüyorum. Herhangi bir işlemimiz olmuyor. Modelimizin arka yüzünde modelimizi ön yüzden yapıyoruz, kuruyoruz ve devam ediyoruz hanımlar. Arka yüzünü yaptım. Modelimizin ön yüzüne geldik. Yine baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Artırdım, ilmeğimi örüyorum. İpimi doladım, bir artırma yaptım. Hemen yanındakini artırmamı yaptıktan sonra yanındakini ikisini bir örüyorum. Tekrardan 1, 2, 3 tane düz örüyorum. Bakın 3 tane düz ördüm. Burada yine 2 ilmeğim var. Şu arkadaki ilmeği şöyle de yapabiliriz hanımlar. Bu şekilde ikisini bir alabiliriz. İlmeğimiz biraz ters oluyor. Öyle ters olmasını istemediğim için bu şekil arkadan da şöyle daha kolay olur. Böyle alabilirsiniz. Ama ilmeğimiz ters oluyor. Onun için ben şöyle öndeki ilmeğimi bakın arkadakini alıyorum. Arkadaki ilmeğimi aldım. Öndekini arkaya, arkadan alıyorum ve ikisini bir şöyle örüyorum. Bakın böyle daha düzgün duruyor. Bir artırma yaptım. Bir ilmek ördüm. Bakın daha önceki sıramızda arttırdığımızı örüyoruz. Bir artırma daha. İkisini bir örüyorum. Tekrardan 1, 2, 3 ilmeğimizi düz örüyoruz ve tekrardan arkadaki ilmeğimi alıyorum. Öndekini bırakıp yer değiştiriyorum. Öndeki arkaya, arkadaki öne, bu şekilde ikisini bir şöyle ördüm. Bir artış yapıyorum, artırma ve ilmeklerimi örüyorum. Kenarda yarım model yapıyoruz hanımlar.
Yine şöyle sadece ters örüyoruz. Herhangi bir işlemimiz yok. Bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Hanımlar, ben ilmeklerimi, terslerimi örerken halen kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini bütününe getirirseniz bundan sonraki paylaşımlarımdan haberdar olursunuz. Videolarımı beğeniyorsanız da beğeni butonuna basmayı ve yorum yapmayı da lütfen unutmayın. Şöyle sıra sonuna kadar ters örüyoruz. Ters ördüm, düz yüze geldim hanımlar. Tekrardan baştaki ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir düz ördüm, iki düz ördüm. Bakın 3 ilmeğim oldu. 3 ilmeğim oldu. İpimi doluyorum. Bir artırma yapıyorum ve ikisini bir tekrardan bakın ikisini bir şöyle örüyorum. Arada bir düz ilmeğimiz kaldı. Düzümü örüyorum. Yine arkadaki ilmeği alıyorum. Önle yer değiştirip ikisini beraber örüyorum. Yani eksiltmiş oluyoruz. İpimi doladım, bir artırma yaptım. Bir ilmeğimi ördüm. İpimi dolayıp bir artırma. İlmeğimi düz ördüm. İpimi dolayıp bir artırma. İlmeğimi düz ördüm. İpimi doladım, bir artırma. Ve iki ilmeğimi bir örüyorum. Burada eksiltme yapıyorum. Arada bir düzümüz var. Düzümüzü düz örüyoruz. Şöyle tekrardan yer değiştiriyoruz ilmeklerin ve ikisini bir örüyorum. Burada bir tane tek artırma yapıyoruz. Modelimiz burada yarım model kenarlarda olduğu için sadece bir arttırma yapıyorum. Tekrardan arka yüzümüzü düz örüyoruz. Ters örüyoruz yani. Herhangi bir işlem yapmıyoruz. İlmeklerimizi ters örüyoruz. Sıra sonuna kadar ilmeklerimizi ters örüyoruz.
Şöyle tekrar ön yüzümüze geldik. Burada şöyle 1 2 3 4 tane kenar ilmeğimi ördüm. Kenarda 4 tane ördüm. Arada bir tane düzümüz var. Artırma yapmıyoruz bu sırada hanımlar. Şöyle şu düzümüzü ve arkadakini ikisini bir örüyorum. Ve düz örmeye devam ediyorum tekrardan. Hepsini düz örüyorum. Şuraya tekrar geldik bakın hanımlar. Arada yine bir tane düzümüz var. Artırma yapmıyoruz bu sırada. Şu düzümüzü ikisini bir, iki düzümüzü bir örüyoruz. Ve arka yüzümüzü yine ters örmeye devam ediyoruz. Ters sıramı ördüm, düz yüze geldim hanımlar. Şimdi şöyle tek modelimiz vardı, iki tane de yarım vardı. Şimdi iki model kuracağız. Şöyle baştaki ilmeğimi örmeden aldım ilk ilmeği. 1 2 3 tane ilmek ördüm. Dördüncüyü bakın hanımlar şu kesmeyle yaptığımız bununla diğerini beraber ördüğümüz ilmeğimizi bu sefer bunu bu tarafa alıyoruz. Bakın yine arkada 3 tane ilmek ördüm. Arkadaki ilmeğimi alıyorum. Öndekini bırakıyorum. Onu arkaya aldım. Aynı şekilde ve şöyle ikisini bir örüyorum. Burada bir artırma yaptım. Şu iki ilmeğimi bir tekrardan bakın. Şöyle ikisini bir örüyorum. Arada 1 2 3 4 5 tane düz ilmek örüyoruz. Tekrardan bakın hanımlar, şu ilmeğimizi bakın böyle düz giden ilmeğimizi öne alıyoruz arkadan.
Öndekini arkaya alıyorum. İkisini bir şöyle örüyorum. Bir artırma yaptım. Yine iki ilmeğimi bir örüyorum. 3 tane düz ilmeğimiz var, örüyoruz. Yine arka yüzünde herhangi bir işlemimiz yok. Sadece ters örüyoruz. Terslerimizi ters örüyoruz. Baştakini örmeden aldım. Bakın hanımlar, iki tane model kuruyoruz. Kurduk. 1, 2. Burada yarım yarım vardı. Bir de tamamımız vardı. Şimdi iki tane tamamımız olacak modelimiz. Tekrardan baştakini örmeden aldım. 1, 2 tane ilmek ördüm. 2 tane ilmeğimi örüyorum baştan. Bakın yine bu ilmeğimi, arkadaki ilmeğimi öne alıyorum. Öndekini arkaya alıyorum. Yerlerini değiştirip ikisini beraber örüyorum. Aynı şekil yapıyoruz. Modelimizde herhangi bir farklı bir şey yok. Sadece modellerimizin yerleri değişti. Tekrardan bir tane doladım, bir artırma. İlmeğimi ördüm. Tekrar bir doladım, bir artırma yaptım. İkisini bir örüyorum. 1, 2, 3 tane düz ilmek ördüm. Şu arkadaki ilmeği yine öne alıyorum. Öndekini arkaya alıp ikisini bir örüyorum. İpimi doladım, bir artırdım. Bir ilmek ördüm. Tekrar ipimi doladım, bir artırdım ve ikisini bir örüyorum. Modelimiz bu şekilde devam ediyor. Burada yaptıklarımız işlemlerin aynısını devam ediyoruz. Ters yüzünü örüp geliyorum. Evet, modelimizin ön yüzüne geldik ve şimdi sadece baştaki ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Bir sonraki bakın iki ilmeğimizin yine yerini değiştiriyoruz. Öndeki arkaya, arkadaki ilmeği öne alıyoruz ve ikisini bir şöyle örüyorum.
Bir doladım. Bir ilmek düz ördüm. Bir doladım. Bir ilmek düz ördüm. Bir doladım. Bir düz ördüm. Bir doladım. İkisini bir örüyorum. Arada tek bir ilmeğimiz kalıyor hanımlar. Bakın burada olduğu gibi tek bir ilmeğimiz kaldı. Düz örüyoruz ve tekrardan yerlerini değiştiriyorum. Arkadaki öne, öndeki arkaya alıp ikisini bir örüyorum. Bir doladım, bir düz ördüm. Bir doladım, bir düz ördüm. Bir doladım, bir düz örüyorum. Bir doluyorum, ikisini bir örüyorum. Arka yüzünde herhangi bir şey yok. Sadece ters örüyoruz. Evet, yine ön yüze geldik. Burada herhangi bir arttırma yapmıyoruz. İlmeklerimi örüyorum. Hepsini düz örüyorum. Sadece şu modelimizin arasındakini şöyle arttırdıklarımın hepsini düz örüyorum. Bu şekilde hanımlar. Buraya geldik. Şimdi ikisini artırma yok. İkisini beraber düz örüyorum. Sadece burada bu yaptığımız bu sıra. Ve arka yüzünü yine ters örüyorum. Ve yine model kurulumuna geldik. Ön yüze geldik. Bu sırayı da anlatıp bitireceğim videomu hanımlar. Şöyle tekrardan ilk ilmeğimi örmeden aldım. Bir doladım. Bakın ikisini bir örüyorum. İkisini bir ördüm. Şurada yaptığımız ilk modelimizin ilk sırasında yaptığımızın aynısını yapıyoruz. Tekrardan 1 2 3 4 5 ilmek düz örüyoruz. Bakın arkadaki ilmeği tekrar alıyoruz. Öne, öndekini arkaya alıyoruz. Ve ikisini bir örüyorum. Burada bir artırma yaptım. Ve yine şu iki ilmeğimi bir beraber şöyle örüyorum. 1 2 3 4 ve de 5. 5 ilmeğimi ördüm, düz ördüm. Yine arkadaki ilmeğimi öne alıyorum. Öndekini arkaya ve ikisini bir örüyorum. Burada tekrar bir artırma yaptım. Yarım modellerimizi kuruyoruz kenarlarda hanımlar. Modelimiz bu şekil. Yani şimdi buradayız. Yarım model yapıyoruz. Ortada tek model ve kenarlarda bakın yarım model şeklinde.
Umarım anlatabildim hanımlar. Modelim çok güzel. Hem de çok kolay. İsterseniz bundan ne yapabilirsiniz hanımlar? Yelek yapabilirsiniz. Bluz yapabilirsiniz. Hırka yaparsınız. Süveter yaparsınız. Bebek örgülerinde kullanabileceğiniz harika bir model. Modelimizin arka yüzü bu şekil. Ön yüzü de bu şekil. Modelim çok güzel. Hem de çok kolay, çok çabuk ilerleyen bir model hanımlar. Buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.